bir ikinci Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Sayfa elli dört Gün Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Gün Yayınları sayfa elli dört Hazırlık Çalışması. Aşağıdaki genel ağ adresinden Türkiye nüfusunun gelecekte nasıl bir değişim içinde olacağını araştırınız. Elde ettiğiniz bilgileri defterinize yazınız. Cevap: Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından yayınlanan geçmiş verilere ve genel demografik trendlere göre, Türkiye nüfusunun yaşlanması, düşen doğurganlık oranları ve şehirleşme gibi faktörler gelecekteki nüfus değişimini etkileyebilir. Etkinlik aşağıda, İstanbul Kadıköy semtinden iki ayrı döneme ait görüntüler verilmiştir. Bu fotoğrafları inceleyerek yıllar sonra aynı yerin üçüncü fotoğrafının nasıl olabileceğini yorumlayınız. Bu konudaki düşüncelerinizi sınıfta paylaşınız. Cevap: bin yedi yüz seksen dokuz yılında görece daha az gelişmiş ve sade yapılarla dolu olan Kadıköy, iki bin yirmi bir yılına gelindiğinde modern binalar ve yoğun şehir yaşamı ile dolmuş durumda. iki bin iki yüz yılında teknolojik ve mimari gelişmelerin etkisiyle Kadıköy'ün çok daha yenilikçi ve sürdürülebilir enerji kaynaklarına sahip, yüksek teknolojili yapılarla dolu bir semt haline gelmiş olması muhtemeldir. Sizce gelecekte dünya nüfusu artmaya, yerleşim birimleri büyümeye devam edecek midir? Cevap: Gelecekte dünya nüfusunun artmaya devam edeceği ve yerleşim birimlerinin büyümesi beklenirken, bu trendin kaynakların sürdürülebilirliği ve çevresel etkilerle dengeleneceği öngörülmektedir. bir ikinci Sınıf Gün Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa elli dört ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.